O küfürü bir daha etsene.
Evet, şimdi izleyeceğimiz videoda ne var acaba?
Benim ehliyetim yok, ben neye bakacağım?
Bakalım bir. Polisten kaçtı.
O, o küfürü bir daha etsene.
Evet dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir videodan selamlar.
O küfürü bir daha et. O küfürü bir daha etsene.
Bugün izleyeceğimiz video polisten kaçtı,
O küfürü bir daha etsene.
Benim ehliyetim yok, ben neye bakacağım?
Türkiye'de yaşanan motorcu kazaları ve kavgaları.
Gidiyorsun amına koyayım.
Daha fazla uzatmadan direkt videoya geçelim.
Bekle bekle bekle, ayağım kalıyor, bekle.
Evet dostlar, şimdi başlayabiliriz yavaştan videoya. Bu video bayağı kaoslu olacak, belli oldu şimdiden. Yani keşke sinyal versene. Yine gergin başladık videoya.
Ya abi sinyal vermiyor, ne yapacağı belli değil. Ama
Yani aslında orada çok sıkıntı.
O küfürü bir daha etsene. O küfürü bir daha etsene.
Tam iki arabanın arasında kalmış, çok kötü.
Şaşırırım değil mi? Bir daha et, bir daha, bir daha et. Bak bir daha et, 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 bir daha et. Kime şikayet ediyorsun? Et, aferin. Güzel, güzel. Et ha. Akşam izlersin. Et küfürünü. Et. Bak normalde var ya, bu kanun olmayacak.
Bahsettiği kanun herhalde araçtan inince direkt ehliyet falan. Benim bildiğim böyle bir kanun yok. Eğer varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü benim bildiğim bu kanun daha yürürlüğe girmedi. Böyle bir kanun henüz yok.
Sen var ya benim adamım bile değil, senin suratına bile tükürmem.
Ceza işlem uygulanıyor diye biliyorum sadece.
Akşam izlersin.
Çek sağa.
Aa, plakam burada, ruhsatım burada. Benim ehliyetim yok, ben neye bakacağım?
<laughs> Benim ehliyetim yok, ben neye bakacağım? Ehliyetim olmadığı için kırmızı ışıkta geçmek zorundayım. Ne demek ya?
Çekiyorum, çekiyorum abi, çek. Tamam çekeyim.
Bir önceki videoda bahsettiğim gibi, hatta söylemiştim.
Tamam.
Abi herkese yakalanın, Yunus polislerinden uzak durun.
Tamam.
Tabii efendim.
Al, buyur al.
Buyur abi.
Buyur abi. Al, plakam burada, ruhsatım burada.
Az ceza yemek için çırpınışlar.
Benim ehliyetim yok, ben neye bakacağım?
<laughs>
Sen gidiyorsun amına koyayım.
Arkadaşa bayağı kalın bir Arkadaşa bayağı bir kalın ceza girecek derken teker yapıyor.
Birader teker yapan adama niye küfür edersin ki? Sen trafik polisi misin anasını satayım?
Kanka bir şey mi söyledin?
Bırak ne yapıyorsa yapsın.
Ne ne yapıyorsun?
Aa, oradan ön kaldıra kaldıra geliyorsun. Üzerimize mi çıkıyorsun?
Allah aşkına bana bir açıklasana.
Kanka sen kaldırımda yürüyorsun, ben yolda kaldırıyorum.
Senin üstüne nasıl çıkacak bu adam yolda?
Kaldırımda yürüyoruz da ta oradan geliyorsun. Burada insan yürüyor da ne burada ön kaldırıyorsun öyle?
Tamam da bak sen kaldırımdasın, ben yolda ön kaldırıyorum. Sen niye küfürlü konuşuyorsun ki?
La yok yani, dur bir dakika dur.
Havan kim amına?
Ya dur abi. Yani
Ha, derdi belli oldu havan kime derken.
Bir dakika, sen niye küfürlü konuşuyorsun ki? Ben burada yolumda ön kaldırıyorum, tamam da.
Sen gidiyorsun amına koyayım.
Lan bir uzaklaş, bir elini çek. Oğlum bir elini çek. Senin var ya.
Abi kavga etmek için kavga edecekler ya. Şaka gibi. Ne diyeyim ki şimdi ben buna? <laughs> Bizim şom ağzılık seviyesi. Artık kolaysa hoppala. Abi böyle bir dönüş var mı Allah aşkına ya? Yani böyle bir dönüş yok ya.
Abi mot
Bu neyin dönüşü?
Bekle bekle bekle, ayağım kalıyor, bekle, sal motoru, sal motoru.
Ayağı sıkıştı.
Bekle.
Kaldırayım mı?
Bekle, kaldırma motoru sakın. Tamam. Ayağım altında kal.
Ya ya sen ünlü değil miydin?
<laughs> Ya, epik bir video olmuş. Neyi gösteriyor? U dönüşü yazsa.
Bak bak tabelaya bak ne yazıyor.
Paşam yürür müsün?
Tabelaya bak, bir de bana laf yapıyorsun.
Yürü yoksa üstüne çıkacağım ben.
Ben sen mi?
Paşam yürür müsün, üstüne çıkacağım. Sen hayırdır anasını satayım.
Sen devam et hadi. Plakanı çekeceğim ben senin. Hem burada o dönüşü yasak hem de bana laf yapıyor ya.
Lan ne yapıyor? Hayır. Adıma sıçtım. Adam adam değil bambaşka.
Ne oluyor lan?
Kaçın.
<laughs> Kaç.
Ee?
Höğüt mü? Yalnız M T L sayesinde Espin Arar birazcık cezadan kurtuldu. Lan ne oluyor? Bu ne abi, ne yapıyor bu?
Ne diyor duymuyorum ama harbiden hak etmiş. Adamın canını riske attı. Ulan yolun ortasında duran motoru nasıl görmüyorsun sen ya? Adam ortada duruyor.
Gel. İyi misin?
Kanka.
Şu motoru ayağa kalksana, ayağa kalk, ayağa kalk. İyi misin?
Yok, sol ayağım biraz.
Abi yolun ortasında duran motoru sen nasıl görmüyorsun ya?
Ayağım biraz dedi, ayağım biraz altta kaldı.
Herhalde diğer tarafa bakıyordu, trafiğin aktığı yöne.
Yavaş yavaş. Kaskı alalım mı abi? Dur.
Abi aralardan bu kadar hızlı geçilmez ya. Yayında bir sıkıntı yok. Güzel. Hop, çarptı mı? <laughs> Girdi. Evet, şimdi motorcu bir kardeşimizin kız tavlama çabasını izleyeceğiz.
Ben acaba
Sizce tavlayabildi mi, yorumlara yazın izlemeden. O var ya, her türlü motora kız düşer diyenler.
Merhaba. Bir şey sorabilir miyim?
İzleyin.
Instagram'ını alma şansın var mı?
Efendim?
Instagram'ını alma şansın var mı?
Hayır.
Neden?
Tanımadığım insanlara vermiyorum.
Tanışırdık.
<laughs> Çok mantıklı.
Şöyle yapalım, tamam. Bak, plakada kanalımın ismi var.
Harbiden tanışırdınız.
Ben motovlog çekiyorum da. Oradan takip et. İstersen yazarsın, istersen yazmazsın, tamam mı?
Tamam.
Nereye gidiyorsun istersen bırakayım.
Bir düşündü, <laughs> bir düşündü, bir niyeti var gibi ama
Sen bilirsin.
Oraya çıkar bu.
güvenemediğinden gelmedi.
Engelliyim, bacak yok bacak.
Ha senin bacağın mı yok? Ne oldu amca?
Çalışmadı ya.
Niye ya?
Burada kaldı, burada kaldı.
E ne olacak şimdi? Oraya çıkar.
Engelliyim, engelliyim, bacak yok bacak.
Bur Ha senin bacağın mı yok?
Yapma be dayıcığım.
E, çekemem mi az şöyle? Motorunu çekeceğim. Amca ayakla çalıştır, elektriği boş ver.
Dostlar bu e, herhangi bir derleme oluşturmak istiyorum.
Çalışamam hocam, ben de ayağım var.
İşte kız tavlayan motorcular ya da iyiliksever motorcular diye.
Tamam ben yardım etmeye geldim ya sana. Sen bana söyle, ben sana basıverem.
Sizce böyle bir derleme yapmalı mıyım? Düşüncelerinizi yoruma yapın. İsterseniz eğer yapacağım.
Tertemiz. On numara.
<laughs>
Okey de.
Allah razı olsun senden ya.
Ne demek amcam ya, gözünü sevdiğimin ya.
Allah razı olsun senden.
Sen bacakta ne var hani, engelli, hiç engelli durmuyorsun ya.
Yok, temel yok. Protez var.
Ha protez bacak mı o?
Şuradan yok. He. Ya tavuk tilki götürmüş hanım dedi ki.
Neyi tilki götürmüş?
Ah be dayıcığım.
Tavuk
Yine parçaladın içimizi.
E E
götürmüş. Tek bir tane horoz duruyor.
E.
O da bir şey dedi de bu sakın abi.
Evet dostlar, bomba gibi videonun daha sonuna geldik.
Bir daha.
Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.